Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Songül Biçer. Ee, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben Allah'a şükür, beni sorarsanız ben iyiyim. Ee, bugün misafirlerim geliyor. Ee, kuzenlerim, dayımlar, yengemler geliyor. Onlara bir şeyler hazırlayacağım. Ee, hem videoya çekeyim dedim hem de sizlere fikir olur. Ee, öğleden sonra geleceklerini söylediler. Ee, bu şekilde. Evet. Dört tane yumurtam var. Şekerimi hazırlamamışım. Şekerimi de hemen hazırlayayım. Bir su bardağı da şeker koyacağım. Şöyle. Şekerimi de büyük kaba yapacağım ben. Ondan sonra neler yapacağım? Kısır, sigara böreği, ee, brownie cake. Brownie cake'im herkes bayılıyor. İnşallah bu sefer, bu sefer de güzel yaparım. Şöyle dört tane yumurtayı kırdım. Bir su bardağı da şekerimi koyup bunları güzelce bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, kekim bembeyaz olana kadar çırptım. Şimdi bir su bardağından biraz eksik, yani iki şunlarla iki yüz milimle sıvı yağ şöyle koydum. Sonra bir su bardağı da şöyle süt geldi zaten. Bir su bardağı da süt. Bunu iyice karıştırdıktan sonra vanilya, kakao, un. Keki normal sıradan bir kek ama ee, sosunu yapacağız. Sosunda da çikolata sosu kullanıyorum ve ee, şunu hemen çırpayım söyleyeceğim. Çikolata sosu kullanıyorum. Süt, çikolata sosu ve ee, şey koyuyorum içine. Ekmeğe sürdüğümüz Nutella veya Sarelle. Ben de Sarelle var. Nutella daha güzel oluyor tabi de. Nutella koyabilirsiniz. Hemen şuradan da unumu önceden eleyip eleyip buna koyuyorum zaten. Daha pratik oluyor. Şimdi buradan elemek zor olacak. Bunu eliyorum. Ondan sonra koyuyorum.
Kabartma tozu, bir tane vanilya. Tamam, bunları da karıştırıp kakao ekleyeceğiz. Kakaosunu da ekledim. Çok çırpmadan şöyle alttan üstten hafif karıştırarak güzel bir kıvam aldı. Bunu şimdi hemen tepsiye koyup yüz seksen derecede otuz dakika pişiyor. Hadi. Tepsimi de yağladım. Fırın tepsisine yapacaktım ama büyük gözüktü ya. Kek olmaz dedim. Şimdi en iyi bunu şöyle yağlıyorum. Peçeteyle yağlıyorum. Fazlasını alıyorum. Fazla yağ iyi olmuyor. Bildiğiniz böyle bir kıvam oldu. Sen güzelce pişirip şu çaydan çaydanlıkta suyu ısıttım. Şurada ince bulgurum, bu kalın. Buradan da ince bulgur. Efe hala uyanmadı Allah'tan. Uyansa da zaten oyun oynar da ilk baş. İnşallah. Böyle bir, şöyle iki, iki buçuk falan yapacağım ya. Şöyle. Bugün altı aylık aşısı var aslında. Sağlık ocağına gitmemiz gerekiyor. Eğer babam gelirse onunla beraber götüreceğim. Bugün Nurgüllerin işi varmış Bolu'da. Şöyle üç. Bugün Nurgüllerin işi varmış. Eğer işte onlara yapacaklar. Hem de dedim beni de bir <laughs> sağlık ocağına götürüverin. Şöyle. Tamam. Şuraya. Şuraya koyalım. Tamam. Şimdi buna bir tane kapak örteceğim. O kapak olmaz. Şurada kapak gitti. Şöyle. Bu da burada. Tamam. Böreklerini dün sardım. Peynirli yaptım hepsini. Ondan sonracığıma hepsini peynirli yaptım.
Onları da hemen halledip buna tuz atıyor muydum ben ya? Sonradan atacağım. Bitti zaten kek. Kekimin sosunu yapacağım. Onun da süt kalmamış. Dolaptan çıkardıydım. Bir adet çikolata sosum var. Bardağı diyor ya, iki buçuk su bardağı koyacağım. Biraz kıvamı iyi şey olacak. Çok koyu oluyor iki su bardağı koyunca, tam ölçü yapınca. Ondan sonra tamam. Şunun marullarını doğradım. Ondan sonra mısır koyacağım. Kornişon turşu koyacağım. Salatalık turşusu. Kekimi attım. Bir şey daha yapmak istiyorum ama daha karar veremedim. Acaba ne yapsam ya? Çok aklıma gelmiyor. Çay olacak işte. Ee, bir şey daha yapmak istiyorum ama karar veremedim. Derin dondurucuda kelem dolması ve üzüm yaprağı dolmam vardı. Şu sütü de mikrodalgada çözdürdüm. Çünkü babamlar geliyormuş. Bir an önce bunu yapıp soğuması gerekiyor. Şunu altını açalım. Şunları da ee, bıçakla altına kelem dolmasını koyacağım. Üstüne de üzüm yaprağı. Ama ondan önce yanlış yaptım. Yanlış yaptım ya. Şu şeye salçalı sos yapıyordum altına. Mecburen önce altına salçalı sos yapmam lazım. Yağ ve salça koyayım hemen. Tamam. Yağ şöyle koyayım. Yağ altına biraz da salça koyacağım. Şu şekilde. Bunlar eriyecek. Sonra biraz da yağ koyacağım.
Tamam. E, kelemi koydum, sos yaptım işte altına salçalı sos. Üstüne kelemi koydum. Biraz e, tıkırdasın yani biraz hafif pişsin. Ondan sonra üzüm yapraklarını koyacağım işte. Allah! Bunu niye böyle yaptım? Burada da iki buçuk yarım litre sütüm var. Üzerine Allah açılsana. Çikolata sosunu döküyorum. Çikolata sosu birden dökülünce her yer batıyor. İnşallah her birden dökülmez. Şöyle şöyle hemen hemen şöyle şöyle. Şimdi karıştırdık. Şimdi bu kaynasın. Ee, Allah, çikolata sosu kaynıyor. Bayağı bir kıvam aldı. Şimdi bunun içine şöyle dolu dolu bir kaşık şöyle dolu bir tane koyacağız şöyle. Bu çikolata e, yüzünde kekin üzerinde en son çekerim zaten. Kekin üzerinde böyle bir tabaka bırakıyor. Şöyle kalın bir çikolata tabakası. O çok güzel oluyor. O yüzden koyuyorum bunu. E, bunu da kendi kendime ürettim yani. Bu da püf noktalarından bir tanesi. Bu şimdi içinde çikolata eriyecek. Kimisi kekin sosundan yapıyor. Ben hiç yapmadım kekin sos, sosundan, bilmiyorum. Ben hep genelde böyle yapıyorum. Kendi tarifim diyebilirim bunu. Böyle. Dolmalarım suyunu bırakmadı ya. Ay. Dolmaları da ablamlarla sarmıştım. Arkada Efe konuş. Allah, Efe uyandı. Evet. Bakın oğluşum uyanmış. <laughs> Anneciğim uyandın mı sen? Hı? Annem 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 annem. Misafirliğimiz gelecekmiş bugün. Zeynep Ali gelecekmiş. He? Zeynep Ali? Ay. Zeynep Ali gelecekmiş. Ablaların gelecek. He? Sen onlara ne hazırlıyorsun? Bakalım. Bak. Kek yapıyoruz. Burada çikolata sosumuz var. Dolmalığımız var. Sen ne yiyeceksin peki? Ha? Ne yiyeceksin sen? Söyle bakalım. Mehmet Efem benim.
Annesinin bir tanesi. Oğlum, oğlum. Ana bu saçlar ne ya? Düzeltmedik senin saçlarını. Sen dişsiz dede misin? Bu dişler ne zaman çıkacak acaba? He? Hadi gel sandalyende otur. Benim biraz işlerim var. <laughs> Hoppala. Dışarı bakmak ister misin? Hı? Çirkin ördeyim. Çirkin ördeğim benim. Hı? Çirkin ördek. Saçlarına kurban olayım seni. <laughs> Evet, şimdi bulgurun için şey yapacağız. Salçalı sos, sosunu yapacağız bulgurun. İki adet soğanım var. Hemen bunları da şöyle doğrayayım. Efe gözlerin yanar mı? Benim yanıyor. Aa, ne oldu? Şöyle. Dolmaların altını biraz kısalım. Sıcak. Şöyle. Soğanlarımızı doğrayalım. Soğanlarımı doğradım. Şöyle bol yağ koyacağım. Yağı doldurdum tabii. Tamam. Çikolata sosum da hazır. Bugün aksilikler aksilikler olsun. Buraya çikolata sosu sıçramış ya. Yağını kalmamış. Ne oldu? He? Yayamaz Efe. Limonlarımızı limonları keselim. Dolmaya koyacağım. Hmm. Şimdi zaten kelem bayağı oldu.
Şunu da şöyle koyalım üstüne. Hı, tamam. Limonlarımızı da üstüne döşeyelim. Ne oldu, ne oldu? Cimcime yarim. Tamam. Şimdi üstünden kapak koyacağız bunun. Küçük küçük kapaklardan. Şu kapağı da üstüne koyuyorum. Hı, tamam. Soğanımız da kavrulsun şöyle. Şimdi üstünden biraz sıcak su dökeceğiz. Şöyle sıcak suyumuzu dökelim. Azıcık tuz. Benim akıllı kafam önce tuzu şey yapacaktı. Neyse. Tamam. Evet aşkım. Manzaran nasıl dışarı doğru? Ha? Şunu az açalım, azıcık tıkırdasın. Az büyükleri açmam lazım. Nasılsın bir tanem? Ha? Kameralara el sallamak ister misin? Ha? Hoppala benim paşama. Ay senin buran çok güzelmiş ama. Neyle yıkayacağız anne? Hı? Neyle yıkayacağız oğlum? Pijamalarını artık çıkaralım mı? Ha? Öyle oldu. Güzel kıyafetlerini diyelim. Ama hadi. Nereye gidiyor? Şunu bir şöyle bir kavurayım. Böreklerimi yumurtaladım ve susamladım. Şimdi şöyle dakikasını da ayarlayayım. Tanıyorum yirmi beş dakika. iki yüz dereceye açıyorum. Şöyle tamam.
Ee, evet arkadaşlar, ben misafirlerime ikramlıklarımı hazırladım. Ee, şöyle dolmam, şekerparem, kısırım, kekim ve böreğim var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.